Herkese selam. Bugün sizinle beraber biliyorsunuz ki pensiz bir temel beden yapmıştık. Şimdi o temel bedeni bedenli bir şekilde serileyeceğiz. Yani 36 beden çalışmıştık. 38, 40, 42 nasıl serileniyor? Nasıl bir işlemden geçiyor? Bunlar hakkında bahsedeceğiz. Biliyorum ki bu konu sizin için önemli bir konu. Çünkü hepimiz 36 beden değiliz ne yazık ki. Ve serili bir şekilde beden istiyorsunuz siz de. Nasıl çıkartabilirim diye çok soruldu. O yüzden ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Biliyorum ki hepinizin elinin altında kalıp olmasını istiyorsunuz ve bu kalıplara model uygulayarak kendinize güzel güzel elbiseler, kıyafetler dikmek istiyorsunuz. Ben de bu kalıp işini üstlenmiş olarak sizinle paylaşacağım. Bu video gerçekten öğretici bir video olacak. Hep diyorsunuz ki online ders ver, online ders ver. Gerçekten buna vaktim yok. Vaktim olsa zaten vereceğim. Ama belki ilerleyen zamanlarda neden olmasın. Bu da düşündüğüm konulardan biri. İnşallah diyelim. O halde malzeme tanıtımına geçebilirim. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Bu malzeme tanıtımını sürekli her videomda yapıyorum. Niye bilmiyorum ama canım yapmak istiyor, o yüzden yapıyorum. Bence çok eğlenceli. Hep aynı şeyleri tanıtıyorum. Bazen farklılıklar olabiliyor, kalem falan. Ama yapalım yani. Belki bu videoma birisi denk gelir. Yani. Çünkü her videomu izleyen kanalıma abone değil. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bunu da buradan söylemiş olayım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi olmazsa olmazlarımızdan her zamanki gibi mülaj kağıtlarına ihtiyacımız var. Daha sonrasında iğneliğimize ihtiyacımız var. Mezuramıza ihtiyacımız var. Bir adet kesen bir makasa ihtiyacımız var. Sizin için oluşturduğum bu renkli kalemlere ihtiyacımız var. Doğrusu benim ihtiyacım var. <laughs> Sizin de tabii ki de ihtiyacınız var. Olmazsa olmazlarımızdan geodel cetvele ihtiyacımız var. Birazcık eskimiş olabilir ama alacağım yenisini. İnşallah alacağım. Bir de şöyle çeşit çeşit cetvellere ihtiyacımız var. O zaman kalıbımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi serileme işlemimize geçiyoruz. İlk önce bel hattımızı, göğüs hattımızı belirtiyoruz kalıplarımızda. Daha sonrasında omuzlarımızı biraz uzatıyoruz. Şimdi yanlardan birer santim çıkıyoruz. Bir göğüs hattından, bir bel hattından, bir santim de etek ucundan çıkıyoruz. Etek uçlarını da uzatalım.
Birer santim yanlardan şu şekilde çıkıyoruz. Daha sonra birer santim omuzlardan çıkıyoruz. Burada koldan 0,5 dışarı çıkıyoruz. Yakadan, yaka omuzundan 0,5 içeri giriyoruz. Aynı işlemi arka içinde yapıyoruz. 0,5 dışarı çıkıyoruz. 0,5 içeri giriyoruz. Temel bedenimi şu şekilde kartona yapmıştım. Bunların yanlarını bu şekilde çiziyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonrasında kol evimi çiziyorum. Yakadan 0,5 yukarı çıkacağız. Bunu bu şekilde çiziyorum. Şimdi önümüzün serisini yaptık. Burası 38 beden olmuş oldu. Arkamızın serisine geçiyoruz. Birer santim yanlardan vermiştik. Kavislerimizi çiziyoruz. Kol evimizi çiziyoruz. Daha sonrasında yakamızı çiziyoruz. Şimdi 38 bedenimizi serisini yaptık. 40 bedenimize geçiyoruz. 40 bedenimizde de aynı işlemi yapacağız. Yine birer santim göğüs, bel ve etek ucundan çıkıyoruz.
Yarım santim kol evinden çıkıyoruz. 1 santim omuzdan çıkıyoruz. Yine yarım santim omuzun yakasından içeri giriyoruz. Yarım santim ön ortadan yukarı çıkıyoruz. Arka kol evimizde de aynı işlemi yapıyoruz. Yarım santim kol evimizden dışarı çıkıyoruz. Omuzdan yukarı 1 santim çıkıyoruz. Yakadan içeri yarım santim giriyoruz. Arka yakamıza dokunmuyoruz. Kartonumuzu alıp yan dikişimizi çiziyoruz. Kol evimizi çiziyoruz. Şurayı cetvel yardımıyla birleştirelim. Daha sonrasında yakamızı çiziyoruz. Burada da ön yakamızı çiziyoruz. Keçeli kalemler kalınlık yapıyor. O yüzden keçeli kalem kullanmayın siz. Kurşun kalem kullanmanızı öneririm. Şimdi ön kalıbımı aldım. Bu şekilde 40 bedenimizin hattını da çizmiş olduk. Şimdi 42 bedenimize geçiyoruz. Aynı işlemi yine birer santim bel, göğüs, etek ucuna veriyoruz. 0,25 kol evinden çıkıyoruz. 1 santim omuzu yukarı çekiyoruz. 0,25 yakadan giriyoruz. 0,5 yakayı çıkıyoruz. Tekrar arkada omuzu 1 santim yukarı taşıyoruz. Yarım santim çıkıyoruz. Yarım santim giriyoruz. Birer santim yanlardan çıkıyoruz.
Şurada biraz önce 0,25 demiştim ama yarım santim çıkıyoruz. Daha sonrasında yine kol evimizi kalıbımız yardımıyla birleştiriyoruz. Belimizi birleştiriyoruz. Bu ölçüler yanlarda 42 bedene kadar veriliyor. Yani 42 bedene kadar yanlardan birer santim büyütebilirsiniz. 42 bedenden sonra yanlardan 1,5 1,5 büyütmeniz gerekiyor. Burası 42 beden oldu. Bunu da söylemiş olayım. Yani 44, 46, 48 o bedenlerde 1,5 santim büyütmüş olmanız gerekiyor. Arka kol evimi çizdim. Daha sonrasında arka yakamı çiziyorum. Keçeli kalem burada kalınlık yapıyor. O yüzden şurada birazcık kat kat oldu. Siz ona aldırış etmeyin lütfen. Burası 40 bedenim. Bu şekilde serimizi yapmış olduk. Beden serimizi. Dediğim gibi 42 bedenden sonra yanlardan birer buçuk santim büyümüş oluyor. 44, 46, 48 yanlardan birer buçuk santim büyüterek kalıbını çalışmanız gerekiyor. Şimdi kol serimize geçiyoruz. Kol kalıbımı da bu şekilde çizdim. Pazu hattını da çizdim. Düz ipimi çizdim. Şimdi kolumuzu seriliyoruz. 3 milim kol tepesinden yukarı çıkıyorum. 1 santim pazudan veriyorum. 1 santim pazudan veriyorum. Kol ağzımızı da uzatalım. 1 santim buradan veriyorum. 1 santim buradan veriyorum. Yanları şu şekilde kol ağzından birleştiriyorum. Daha sonrasında yine kartonumu kullanarak şu kol evi hattımı çiziyorum. Bu şekilde çizmiş oldum. Şimdi ön kol evimi çizeceğim.
Kırıklık oluşan yerleri düzeltiyorum. Kol kavisimle, kol kavis cetvelimle kırıklık olan yerleri düzeltiyorum. Şimdi bu 36 bedenim oluyor. Şu kısım 38 bedenim oluyor. Şimdi 40 bedene geçiyoruz. Yine tepeden 3 milim yukarı çıkıyorum. Birer santim pazudan ve kol ağzından veriyorum. Şu şekilde çizgilerimi çekiyorum. Daha sonrasında kolumuzu alıyoruz. Yerleştiriyoruz. Şu şekilde çizimini yapacağım. Kol altını kendim çizeceğim. Aynısını arka kola da yapıyorum. Bu da bizim 40 bedenimiz olmuş oluyor. Şimdi 42 bedene geçiyoruz. Tekrardan aynı işlemleri yapıyoruz. Buradan 3 milim çıkıyorum. Yanlardan birer santim çıkıyorum. Bu da benim 42 bedenim olmuş oluyor. 42 bedenden sonrasını birer buçuk santim olarak çıkmamız gerekiyor. Bunun bilgisini de tekrardan vereyim.
Şu şekilde de arka kolumuzu çizmiş olduk. Bu da 42 beden olmuş oldu. Şu kırıklıkları düzeltirsiniz. Benim çıt noktalarım olduğu için ve keçeli kalem kullandığım için çok kalın göründü. Bu şekilde kol kalıbımızı da hazırlamış olduk. Serileme aslında bu kadar basit. Umarım sizin için de verimli olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Serileme işlemimizi de bu şekilde yapmış olduk. Bugünlük kalıp videomuz bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Hepiniz artık bu şekilde serileme yaparak kendi bedeninize bulup model uygulayabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.